Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz arkadaşlar. Geçelim videomuza. Fox TV'nin yaz aylarında da yayınlanan Kararın Altından yurt dışı satışlarında da çok iyi gitmesine payı var. İspanya'nın ardından İtalya'da da yayına giren Sen Çal Kapımı ayrıca Sırbistan'da da izleyicilerle buluşmak. Dizinin iki sezon ise 2 Haziran Çarşamba günü izleyicilerle buluşmaya başlayacaktır. Cumartesi gününden çarşambaya geçen dizi aslında ilk başladığı güne geri dönmüş oldu arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizi geçtiğimiz yaz 8 Temmuz Çarşamba günü başlamış ve uzunca bir sürede hafta içi yayınlanmaya devam etmişti. Ne zaman ki kış sezonu dizileri gelip de reytingleri düşünce cumartesi akşamları yayınlanacaktır arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Kanalıma abone olmayı, videolarıma göz atmayı unutmayın. Unutmayın ki anında haberdar olun arkadaşlar benim. Sizler için yeni bir video hazırlamaya gidiyorum. Hoşça kalın.